on numara beyin ve şef. Marco Asensio Fenerbahçe'ye transfer oluyor. yirmi dokuz yaşında İspanyol. on numara mevkisinde adeta virtüöz özelliklere sahip. Mallorca altyapısı çıkışlı. iki bin on beşte üç nokta dokuz milyon euro bonservis bedeliyle Real Madrid'e imza attı. Geleceğin süperstarı olarak gösterilen Asensio, aynı sene tecrübe kazanması için Espanyol'a kiralandı. Espanyol'da otuz yedi maçta dört gol on beş asistlik istatistik çizdi. iki bin on altı yılında Real Madrid'e geri dönen Asensio için artık sahne ışıkları üstündeydi. Sert güdümlü şutları, hücumdaki estetik becerileriyle kilit açan adam haline geldi. Ancak iki bin on dokuz yılında çapraz bağ sakatlığı kariyerinde inişli çıkışlı bir profili getirecekti. Formunu toparlaması zaman alsa da klasından hiçbir şey kaybetmedi. Real Madrid kariyerine iki yüz seksen altı maçta altmış bir gol, otuz iki asist sığdırdı. iki bin yirmi üç yazında bedelsiz olarak Paris Saint-Germain'e transfer oldu. Messi, Neymar ve Mbappe'nin olduğu takımda arka planda kalsa da kırk yedi maça yedi gol on bir asist sığdırdı. iki bin yirmi beş yılının devre arasında İngiliz ekibi Aston Villa'ya kiralandı. Fizik gücünün yüksek olduğu ligde yirmi bir maçta sekiz gol bir asist yaparak ritmini kazandı. Tescillenmiş kaliteli sol ayağı, duran toplardaki kabiliyeti ve sadece forvet arkası değil sağ ve sol kanatta da oynayabilen Asensio, Fenerbahçe'de tekrar kendini kanıtlamak istiyor.